Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Hop. Hadi aşağı in. Ama o nasıl bir rahatsız sestir ya? Uyo, fyon diye bir ses geldi. Başlarken. Güzel. Çok iyi. Çok iyi yay falan çıktı çünkü. Ya çok önemli ya. Mesela şunu öldü. Ya ile öldürebiliyormuş. Oyundan mı çıktı, öldü mü o ya? Ana ölmemiş. Tamam güzel bak. Yayım olmasa adamı öldüremeyecektim. İyi oldu, öldürdüm. İşte ne alma. Tamam. Pardon. Güzel. Bunu niye alayım ben? Tamam süper, şu an setimiz falan çok iyi oldu. Bakıyoruz adam girmiş bir tane buraya. Hemen onun yanına gidemiyoruz. Gel oğlum. Nerede bu? Bir dakika, burada adam var. Kaç kaç adam geliyor. Adam ayak sesleri duydum, doğru duymuşum. Öl öl lan öl öl öl. Tamam. Sakin oynayalım. Gel sen. Sen git, sen git. Çok ürkerek oynadım. Tamam şimdi kaç kişi kalmış? O iki kişi kalmış. O mu adam? Değilmiş. Başka yer yok herhalde. Şunları atalım. Şuna gerek yok.
Hadi bu kalsın. Allah senin cezanı. Bir dakika, ben adamı göremedim, bir dakika. Allah. Ölme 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 ölme. Abi yaşayamadık ya la. Bir kişi mi? Tamam. Yani bir video çıkmış o video çıkıyor çünkü ben o adamı alamadım. Çünkü mallığıma geldi. Her neyse, bir videonun daha sonuna gelmiştim. Bu video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, şunu da belirtmek isterim ki e, oyunu alamadan kazandım. Bunun için kusura bakmayın yani. Ben de oyunu kazanmak isterdim ama şey yani her oyunu kazanacağım diye bir şansı yok. Video çektim her oyunu. Kazan, bazı elleri kazanamayabilirim. Bazı elleri kazanırım. O şeye bağlı. Oyun durumuna bağlı. Tabii bütün kaybettiğim elleri açacak halim de yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.